Hadi hepimizi Allah kavuştursun. Hazır mı eşyalar? Arabayı 2.30'a kadar ödünç aldım.
Hazır.
O zaman hemen taşıyalım da alışverişe vakit kalsın.
Tamam.
Küçük, bir şey mi istedin?
Omuzlara şifon bir şal düşünür müsünüz?
Bilmem. Fark etmez.
Güzel olur Sema. Nasıl bir şal mesela?
Ben bir numune getireyim, siz bakın.
Şeytan diyor, al tuvaleti parçala.
Ne kadar istemesen de nişan işte kızım. Mecbursun giyinmeye.
Turgut Bey şimdi benim yerime kına yaksın bari.
Senin nişanın olup bitmeden dönmese bari.
Dönse ne olacak sanki Ayşe? Beni nişandan kaçıracak hali yok ya.
Üzme kendini artık. Kısmet değilmiş. Vallahi üzüntüden hastalanacaksın diye korkuyorum.
Bakın şifon pek hoş duruyor.
Evet evet, dökümlü durdu.
Yok yok, boğulacak gibi oldum. İstemiyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Hadi kızım, bitirememişsiniz provayı. Hayır, salona bakacağız daha.
Tamam, sıkıldım zaten.
Kusura bakmayın Fatma Hanım. Nişanın heyecanındandır. Ben bir yardım edeyim ona.
Kız neredesin kaç saattir?
Geziniyordum.
Nereye geziniyordun?
Bizim Turan öğretmen vardı ya, hani halk evinde.
He, vardı.
İşte onun ablası gelin evinin önüne gittim.
Ne halt etmeye?
Yalnız yakalasam diyecektim ki...
He, ne diyecektin?
Diyecektim ki... Babam çekti aldı beni ama ben okumak istiyorum diyecektim.
Ne olacaktı diyecektin? Sanki kadın babanı razı mı getirebilecekti?
Şirvangil'in babasını razı etmiş ama ablaları filan hepsi halk evinin kursuna başladılar ana.
Al bunları yok et artık. Vallahi babam bulacak diye ödüm yarılıyor. Vallahi bulursa kafanda saç bırakmaz, hep yolar.
Sevgilim, arabayı bir dahaki ödünç aldığımızda yapsaydık ya şu alışverişi, acelesi mi vardı?
Orhan, ben bir daha böyle boş vakit bulamam ki.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Görmemiş nevi olmuş, tutmuş kocasının kolunu koparmış. Bari bir nohutlu pilav ısmarla.
Orhan, yine fenalık geçirene kadar yiyeceksin bak. Evde bir sürü işimiz var daha.
Ne haber Cemil dayı?
İyidir doktor. Hoş geldiniz yenge hanım.
Hoş bulduk.
Alışverişten mi?
Evet.
Yeni ev açıyoruz da. Bizim hanım coştu biraz. Eh yeni ev yeni heves malum.
Orhan, bunların çoğunu sen seçtin. Sanki tek kabahatli benmişim gibi davranma lütfen.
Hayırlı olsun. Güle güle oturun.
Sağ olun.
Vallahi artık güle güle mi oturacağız, ağlaya ağlaya mı oturacağız? Orası ay sonunda belli olacak.
Evlenene, ev alana Allah yardım eder.
Teşekkürler.
Karnımızı doyuralım da akşama vakit kalsın.
Olur.
Yerleşmeyi boş ver şimdi. Madem bu akşam yeni evimizde ilk kez baş başayız, şu ne zamandır giymeni istediğim elbiseni giy de bir üzerinde göreyim. Affedersiniz hanımefendi, şurası neresidir acaba?
Orhan ve Türkan Sertel çiftinin evi.
Pardon, duyamadık.
Orhan ve Türkan Sertel çiftinin evi doktor bey. Buyurun, girmez miydiniz?
Anahtarlar bende miydi?
Hayda. Haydar giderken sana vermişti ya.
Tamam Orhan, of tamam.
Yani şurada evlendiğimizden beri ilk defa evimizin kapısını açacağız diye heveslendik. Onda da kapıda kaldık, iyi mi?
Ay tamam Orhan, buldum işte, çantamdaymış.
Bir gün malikanemizin kapısını da açmak kısmet olur inşallah.
Çok mütevazısın hayatım. Haydar'la Fidan bu evde yaşarken bu ev bu kadar güzel miydi?
Aynı şeyi düşünüyoruz. Biz gelince daha bir güzel oldu sanki. Seni seviyorum.
Duyamadık.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Orhan abartma aa.
Niye? Annemler uyanır diye mi korkuyorsun?
Hayır da sen böyle avaz avaz bağırırsan öteki mahalledekiler uyanacaklar.
Ah.
Orhan oturma da şu eşyaları yerleştirelim hadi.
Aa, boş ver şimdi. Hadi bana biraz şekerli yap da yeni evimizin keyfini çıkaralım.
Orhan.
Orhan yok, Orhan yok. Kimden isteyeceğim? Annem de yok. Bu evin hanımı sen değil misin? Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Oh be. Nihayet.
Ne bunlar ha? Gel lan buraya Ümmü. Gel lan buraya. Ne bunlar ha? Ne bunlar?
Etme Sıtkı, yakacaktı onları kız. Bırak çocuğu.
Ulan gene kaçıp da o halk evine gidersen, ben seni bir daha orada görürsem.
Gitme üstüne. Sana ne zararı var çocuğun? Bırak okusun. Hevesi var işte.
Yıkıl kadın. Biz İstanbul'a alim yetiştirmeye göçmedik. Bunca zamandır buralardayız. Kuruş biriktiremedik. Yavuklusuna mektup yazsın diye kız mı okutacağız? Fabrikaya girecek o.
Daha küçüktür o.
O Musa'nın kızlarıyla Şirvan'la Mirvan'la görüşmeyeceğiz sakın. Aklını çeliyorlar senin. Duydun mu kız? Ya anana yardım et, ya hemen sokarım seni tekstil atölyesine.
Ben sana yak onları demiştim.
Kıyamadım ana, kıyamadım. Keşke beni erkek doğuraydın. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Ağzından yel alsın.